Gün aydınlanınca duruma bir bakarım. Ona göre bir şeyler artık yapacağız. Araba biraz ısınır umarım çünkü hala iki diş. O biraz beni yoracak gibi. Gelişmeleri bildiririm. O dediğim yere gidenler geri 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 geliyor. Ya da ters şeritten şu an bu şeride geri giriyorlar. Çünkü dediğim gibi orada bir yol yok. Yani var ama uzun uzun beklediğimiz yerin aynısı. Hiçbir farkı yok. Normalde kamerada görünmez kar kolay kolay ama bakın fecaat yağıyor yani. Bugün çekiciler iyi para kazandı bak. Buna benzer 4 çekici buraya geldi. Arabaları bırakıp bırakıp <laughs> gidiyorlar. Ya bırakıyor gidiyor, bırakıyor gidiyor. Bugün onların günü. Şu hızda gidiliyor en fazla. O da en fazla, öyle söyleyeyim.